Biz terörizmi, ahlaksızlığı, gasp, şiddet, çocuk istismarını e, çuvala koyduk.
Hı hı. Evet.
Aynı zamanda bir yani sekiz yaşında genç e, çocuk, geleceği olan, geleceğimizin bir parçası olan Narin'i ma- maalesef çuvalda e, vasat bir e, tu, yani vasat bir ahlaki revizyona uğrayan bir toplumun bize en basit örneğidir bu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Unutulmayacak derecede önemli bir konudur.
Evet.
Dolayısıyla bizim aslında burada şimdi sadece Narin değil, Narin'den e, sonra e, işte daha geçen günlerde birkaç gün önce Afganistan'dan otuz sekiz saatlik yolu yürüyerek işte gelen e, Afganlar Konya'da bir yavrumuzu daha e, bahçeye gömdü ve gitti.
Tabii tabii. Evet. Evet, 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 evet.
Yani bunun gibi nice haber, yani nice Narinler var. Şimdi bizim aslında kendi içimize dönük kendi hesabımızı yapmamız lazım. Kendi yani iç hesabımızı yapmamız lazım.
Bir yerde bir yanlış yapıyoruz.
Yanlış yanlış elbette var. Bakın, Amerika Birleşik Devletleri dünyaya yaydığı sosyal medyanın e, bütün e, otosansürden tutun kontrollü sosyal medya hukukunu kendi zeminine oturtmuş.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İngiltere'de çocuk e, ilkokulda e, sosyal medya cep telefonu yasaklanmış.
Hı hı.
Fransa'da da üç gün önce yapılan ankette geçtiğimiz ora, e, yılla şu anki, yani yasanın başladığı geçtiğimiz seneyle şu anki sene arasında eğitimde yüzde otuz yedi virgül sekizlik bir başarı var. E şimdi onlar bunu yapıyor da biz daha beterini yapıyoruz. Biz tam tersine gidiyoruz.
Hı hı.
Bakın biz sosyal ahlaki çöküntü içerisindeyiz. Hepimiz e, hasbelkader e, dairemizde, ya Allah aşkına kaç tane komşunuzu tanıyorsunuz?
Yani
Kaç kişiyle görüşüyorsunuz? Kaç tane, hangi akrabanıza gidip geliyorsunuz? Bu pandemi sürecinden sonra iyice zaten insanlar bir yalnızlaştı, uzaklaştı. Akraba hassasiyeti yok, örf gelenek hassasiyeti yok.
hep şey deniyor ya, beni aramayın, mesaj atın. Aranmayı sevmiyorum.
Aynen mesaj atın, aranmayın vesaire. E şimdi biz kardeşim yolda gördüm, ben geçen gün, ben kendimi de katıyorum buna, sadece insanlarımız için değil.
Hı hı. Tabii doğru doğru.
Dayımı görüyorum, karşımda yürüyor mesela, sanki böyle görüşürüz der, geçiyoruz. Hani bu eksiklik ama eskiden böyle miydi? Maalesef değildi. İşte bunun sosyolojik, ekolojik, ekonom, ekonomik nedenleri var.
Doğru.
Bunların totaline baktığınız zaman işte böyle e, sosyal çöküntü içerisinde yaşayıp gidiyoruz. Baktım ben bugün e, gözlemledim, bir işim vardı, bir pasaport işi e, için Mecidiyeköy'de yukarıdan çıktım.
Hı hı.
Şöyle baktım, bir tane mutlu insan görmedim ya. Herkes düşünceli bir şekilde o, oraya yetişmeye çalışan var.
Çok kalabalığın, metropolün ortasında metrobüse yetişmeye çalışıyor.
Aynen oraya yetişiyor, buraya gidiyor, onu gidiyor. Herkesin tek konuştuğu bir şey var, para. Şu borcum var, şunu bu tarafa yatıracağım, faturayı ödemedi, çek karşılıksız çıktı,
Ekonomi doğru. Evet.
Tuğba,
bilmem nesi var vesaire. Şimdi
Tabii buyurun.
Emre Bey çok önemli bir noktaya e, parmak bastı. Hakikaten vatandaşlar artık müstakil yaşamayı, irtibat kurma noktasına geliyor. Tabii bu hadiselerin yaşanması bunları daha da perçinliyor. İnsanlar daha böyle müstakil e, noktada, bakın ben şu anda Ankara'nın Emek Semti denilen bir yerde e, programa dahil oluyorum. Ofisim orada. Burada yaşayanların yüzde sekseni yaşlı insanlar, evlerinden dahi çıkmıyorlar. Birçoğunun cenazesi günler sonradan bulunuyor. Yakınları yok. Yani o noktaya geldik ama burada e, katledilen yavrumuz e, Narin açısından da çok enteresan bir tablo var. Hepsi akraba, hepsi aynı köy içerisinde, hepsi bir e, noktada, hepsi üç maymunu oynuyor, duymadık, görmedik, e, bilmiyoruz noktasında değerlendirmeler yapıyor. Hepsi birbiriyle akraba, abi, kardeş, amca çocuğu. Yani yakın akrabalık ilişkileri de belli şeyleri ortadan kaldırmış. Orada da bir aile meclisi kararı. Bu karar alındığı zaman kimse konuşmayacak, herkes susacak. Yani bir senin söylediğin örnek var, bir de böyle bir örnek var. Hakikaten iki ucu yaşar bir noktaya gelmiş vaziyetteyiz.
Evet.
Evet. Yani ben şunu söyleyeceğim.
Hı hı.
Şimdi az önce Mustafa Kemal Bey de söyledi. Bakın Allah'a, peygamberi, Kur'an-ı Kerim'i her şeye karıştırmayın abi. E ben gerçekten tiksiniyorum böyle şeylerden. Her türlü şey yapıyor, işin e, dini boyutunu koyuyor. Koyma kardeşim ya. Cen, c, e, cinayet işlemişsin, namaz kılmaya gittim diyorsun. Ya sen cinayet işlemişsin, Allah'ın huzuruna nasıl çıkacaksın ya?
Bu bilgiyi neden veriyorsun?
Ya hiç mi vicdan yok? Veya söyleme abi bunu yani.
Evet.
Söylemenin bir manası yok. Ne yapıyorsun yani? Sen hakim orada, aa sen cinayet işledin, çıktın huzura namaz kılınca seni serbest mi bırakacak? Şey gibi bu. Yani Mustafa Kemal Hocam daha iyi bilir. Siz de e, Tolga Hocam bilirsiniz. İyi hal durumu vardı. Kravat takınca iyi hal durumu. Bu buna benzer. Böyle bir şey olur mu ya? Bakın gerçekten Türkiye ahlaki çöküntüde.